Uygunsan seni bir saate kadar alırım. Eymir'i sever misin?
Çok severim. Görüşürüz. Bunlar olmaz ki.
Kızlar! Ben Nazire'ye kadar gidiyorum. Gelirim birazdan.
Tamam anne.
Aa, abla? Mezuniyet elbisen. Nereden çıktı bu? Bilmediğim bir durum mu var yoksa? Hı?
Kader, senin deneme sınavın yok mu? Hadi dersinin başına.
Allah Allah. Nerede bu çocuk?
Cüneyt. Cüneyt kalk, sabah olmuş Cüneyt.
Hı hı.
Ya Cüneyt uyansana, biri gelecek şimdi. Burada uyuyakalmışız böylece, hadi.
Günaydın. Sakin ol. Gel buraya.
Ya Cüneyt yapma hadi, bak biri gelecek şimdi, ne olursun.
Gel buraya.
Bir süre sonra birlikte uyanacağız. Sonra birlikte kahvaltı edeceğiz. Öperek işe uğurlayacaksın beni.
Ne güzel hayal.
Hayal değil. Biz istersek olur.
Neyse. Ben çıkıp bir bakayım. Sen sonra çıkarsın, tamam mı?
Günaydın kızım.
Günaydın Zühre anne.
Cüneyt'e bakıyordum da ben. Yatağı da bozulmamış. Gece gece bir yere mi gitti acaba? Cık, anlamadım ki.
Bilmiyorum. Yani hiç görmedim. Gece evdeydi ama hani gerisini bilmiyorum tabii.
Hay Allah. Neyse ben bir bakayım.
Ölecektim korkudan.
<laughs> Şu hale bak, kıpkırmızı olmuşsun. Ya insan bu kadar mı beceremez yalan söylemesini? Ne oldu? Bir de bana meydan okuyordun. Ya bırak şu elindeki telefona bakmayı. Hadi ısın biraz hadi.
Ben ısınmadan da turu alırım abicim. Malum gencim.
<laughs> Kimin genç olduğunu göreceğiz bakalım serseri. Günaydın baba.
Günaydın.
Günaydın baba. Babam bizden önce davranmış. Sabah sporunu bitirmiş. Biz de bir koşup gelecektik baba.
Amaçsız yere koşacağına biraz da şirketteki işe koştursan nasıl olur? Mimar efendi.
Sen hiç merak etme baba, ben onu çalıştırmaya başladım. Çizimlere yardımcı olacak. Kontrol bende.
İyi. Kahvaltıya gecikmeyin.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın.
Aa Cüneyt sen burada mıydın oğlum? <laughs> Sabah göremedim de odanda.
Ee, Kozan kardeşler gün erken başlar. Değil mi Mehmet?
Tabii. Biz bir koşup gelelim. Daha çizim yapacağım değil mi?
Hadi bakalım. Hadi oğlum koş yürü hadi.
Sevgi. Ah. Ay sağ ol Nazoş'um. Afiyet olsun. Ay ne kadar iyi oldu ya bu yoklukta. İnşallah adam dediğin fiyatı alır da. Alırım dedi vallahi. Aa, gayet güzel olmuş ha. Ellerine sağlık. Kaç gecedir uyumuyorum bunları yetiştireceğim diye. Ama üç beş kuruş eder hiç olmazsa değil mi? Eder eder. Daha iyisini bulacak. İşe giderken bırakıveririm ben.
Sevgi, üzülme artık. Toparlanırsın yakında, merak etme. Hem ben sana dedim ya, Yıldız Hanım mutlaka yeni bir kadın alacak diye. Benim bir düzelsin konuşurum. Hemen başlayıverirsin işe. Sağ ol Nazoş. Olur mu öyle şey? Sen sağ ol. Bu zamanda bir maaşla çok zor. Biz Berat'la ikimiz anca çeviriyoruz şuncacık evi. Sen Bahar'la bir maaş. Öyle. O da olmasa... Allah herkese Bahar'ım gibi, Berat gibi çocuklar nasip etsin. İkisi de çok hayırlı, çok çalışkan. Maşallah de maşallah, Allah nazardan saklasın. Nazoş, ben gideyim, kızlar bekler artık ha. Tamam, ben bunları geçerken bırakıveririm.
Gidiyor musun Sevgi teyze? Bahar'a... E, Bahar'la Kadir'e çok selam söylersin.
Söylerim. Söylemem mi güzel oğlum?
Vallahi daha fazla yaşına hürmet edemeyeceğim abi. Ellerinden öperim. Hoşça kal.
Yok ya.
Vay, kimleri görüyorum orada.
Ne oldu, nefesim mi kesildi? Tunç değil mi o ya?
Gel şunlara bir merhaba diyelim. Günaydın.
Selam.
Günaydın.
Günaydın.
Bakın yolda kimi buldum.
Nereye böyle bu saatte?
Eylül Hanım bu taraflara taşınmış Cüneyt. Elinde paketlerle görünce yardım edeyim dedim.
Öyle mi? Ne güzel. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Kardeşim Kemal. Eylül Hanım da şirketimizin yeni tasarımcısı.
Memnun oldum.
Ben de.
Tam olarak nereye taşındın?
Begonvil sokaktayım.
Aa, bizim evin iki karşısı.
Ah, öyle mi?
Çok yakınız. Bir ihtiyacın olursa haberim olsun.
Teşekkürler.
Cüneyt, ben Eylül Hanım'ı eve bırakıp şirkete geçiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Memnun oldum.
Ben de görüşmek üzere.
Vay, güzel kadınmış. Handan görse beni bir daha şirkete yollamaz. <laughs> Feride'ye dua et.
Ya hadi bu oğlum. Gevezeliği bırak da koşmaya devam edelim. Hadi.
Hadi bakalım.
Yardım edeyim mi ablacığım?
Hayrola küçük hanım? Hangi dağda kurt öldü bakayım?
Ya hiç canım, Türkçe sorularım bitti, ben de bir ara vereyim dedim.
İyi et bakalım. Sen de bardakları topla.
Abla, sen şu mezuniyet elbisemi bir daha nerede giyeceğim deyip kaldırmamış mıydın?
Kaldırmıştım, ne olacak?
Mezuniyetten sonra hiç bir daha üstünde görmedik de. Hani bugün giyeceğine göre özel bir gün demek ki. Abla, ne saklıyorsun sen benden?
Kader ne saklayacağım? Ya dışarı çıkacağım. Doğru düzgün giysim kalmamış. Giyerim diye çıkardım işte.
Dışarı mı? Kiminle? Şu çocukla mı? Şu dolmuşçuyla mı?
Kader, ben sana kafanı böyle şeylere takma demedim mi? Hadi dersinin başına. Akşam geldiğimde yanlış yaptığın sorulara beraber bakacağız.
Ya abla bak. Abla ya. Bak bak bir dakika ne olur. Of abla ya. Alacağın olsun vallahi ha.
Ee, Feride ile tadınız yok gibiydi. Anlatırım diyordun, ne oldu?
Bilmiyorum bu oğlum. Uzak durması, evlenmek için zaman istemesi. Biraz keyfimi kaçırdı.
Oho, ben de bir şey var zannettim. Abi kız heyecanlı. Zaman istemesi normal tabii. Sen hislerinden eminsin ya. Gerisi önemli değil.
Doğru söylüyorsun da iş uzadıkça sarpa saracak diye korkuyorum. Bu işin olmasını istiyorum. O yüzden böyle aceleci davranıyorum.
Her şey zamanında ve planlı olacak değil mi? Osman Kozan'ın oğlu işte. Rahatla biraz.
Oo! Ne kadar da yakışmış benim güzel kızıma. Maşallah. Sen çıkıyor musun hemen Bahar?
Evet anneciğim, gezeceğiz biraz.
E, gezin tabii. Bir yandan okul, bir yandan iş. Kafan dağılsın biraz.
Ee, sen ne yaptın Nazire teyzelerde?
Hiç. Çay içtik.
Anne, İş sormaya gittin yine değil mi?
Yok be kızım.
Anneciğim, daha iyileşmedin. Ha, dinlen biraz. Hem şuradaki düğün salonu var ya, onlarla görüştüm ben. Akşamları nikah şekeri yapacağım yine onlara.
E, iyi. Ben de yardım ederim.
Olur tabii. Anne, üzülme artık.
Bak sen abla. Sıvışıyorsun bakıyorum ben görmeden.
Ya Kader ne sıvışması. Anne var ya senin bu kızın vallahi deli.
Anne hatırladın mı üstündeki elbiseyi?
Hatırlamam mı? Çok yakışmış Bahar'ıma.
Bence de güzel olmuş. Gerçi biraz demode ama.
Çok biliyorsun sen. Hadi görüşürüz anneciğim.
Ha Bahar. Kızım giderken şu davetiyeyi Nazire teyzene götürsene. Ee, Aysel Hanımların oğlunun düğünüymüş. Nazire evde yoktur diye bana verdiler. Akşamaymış düğün, giderler belki.
Tamam olur anneciğim. Hadi görüşürüz.
İyi eğlenceler ablacığım.
Günaydın fıstık.
Günaydın.
Sana yardım etmek isterdim ama Emir'e gideceğim.
Aa, ne güzel. Handan'la mı gidiyorsun?
Yok. Başka bir arkadaşla. Feride. Yüzün eskisi gibi gülmeyecek mi artık? Bak. Zor bir yola giriyorsunuz abimle. Ara sıra takılacaksınız tabii. Ama siz birbirinizin düşmesine izin vermezsiniz. Her şeyden çok inanıyorum ben sizin sevginize.
Sağ ol.
Biz seni çok seviyoruz Feride.
Tunç, ben çıkıyorum. Toplantıya gecikmeyeyim. Herhangi bir şey var mı?
Yok, imzalı belgeleri ben muhasebeye bırakacağım. Siz keyfinize bakın.
Demin sen şu tasarımcı kız buralara mı taşındı dedin?
Evet, Eylül Hanım arka sokağa taşınmış.
Hayırlı olsun. Bir ihtiyacı olursa uğrasın.
Biraz önce konuştum ben Eylül Hanım'la. Bugünlük izin verdim. Sidem dosyasından haber bekliyoruz nasıl olsa. O da işlerini halletsin bu arada.
Tamam. E hadi.
Afiyet olsun.
Sağ ol annem.
Berat. Sevgi de seni beğeniyor anladım. Olur bu iş oğlum olur. Heh.
Ne iş anne, ne diyorsun ya?
Aman oğlum sen de anladın işte Bahar'ı diyorum Bahar'ı. Bahar boş değil sana. Sevgi de teşni bu işi olacak diyorum işte sevin olacak.
Ya anne nereden çıkarıyorsun bu lafları Allah aşkına? Bahar diyorsun. Ayıp vallahi. Hem bunlar böyle kapı ağzında konuşulacak şeyler mi?
Aman tamam sustum ben gidiyorum. Aa, kadının torbasıyla tarhanayı unuttum ya ben.
Merhaba Berat.
Bahar, hoş geldin.
Hoş bulduk, afiyet olsun. Ben bunu Nazire teyzeye verecektim. Annem gönderdi.
Aa, tamam ben veririm. Aa, Ahmet mi evleniyor? <laughs> Hadi hayırlısı.
Senin elin nasıl oldu?
Ee, daha iyiyim yani, bir şeyim kalmadı.
Sevindim. Neyse ben geç kalmayayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gördün mü bak. Nasıl süslenmiş sana geleceğim diye. Ha ben sana söyleyeyim. Bu davetiye de bahane. Sevgi sabah buradaydı. O niye getirmedi?
Anne.
Tamam tamam hı, sustum tamam. Hadi akşama görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ ol.
Tamam geldim tamam.
Anlaşıldı aşkım. Bundan sonra giyim kuşamınla ben ilgileneceğim artık. Ne iğrenç bir gömlek bu böyle.
Yo bence gayet güzel.
Neyse bunu sonra konuşuruz. Ne yaptın, arabaya baktırabildin mi?
Aa ben onu unuttum ya. Neyse bırak burada ben baktırırım.
Of ya olmaz. At binmeye gideceğim. Oradan da işe geçeceğim. Akşam getiririm artık, olur mu?
E tamam öyle yapalım.
Görüşürüz sevgilim.
Alo?
Bahar. Terslik yok değil mi? Buluşuyoruz.
Yok yok ben evden çıktım zaten geliyorum.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Benim evde mutfak robotu yok ya. Kuruttum ama burada çekivereyim dedim Zühre abla. Bitti zaten. Bahçeye çıkarıp serivereceğim.
Vallahi eline sağlık Nazire. Artık bütün kış yeter bize. Aa Yıldız. Senin ne işin var burada? Ferman gelmedi mi?
Yok gelmedi. Annesine geçmiş. Ya buralara kadar gelmişken birkaç günde annemlerde kalayım dedi.
E iyi. Annesi tabii. Görecek.
Ben bunu bahçeye çıkarayım, serivereyim. Güneş de akşama kadar iyice çeksin.
Nazire, Osman Bey gelmeden hallet şu işi olur mu? Biliyorsun sevmiyor böyle şeyleri.
Sen ver Nazire abla, ben hallederim.
Ay Allah razı olsun. Ben yemeğe girişivereyim o zaman.
Ay yazık ya. Bu kız da ne işe yarayacağını şaşırdı böyle.
Canım benim, kıyamam ben ona.
Tamam. Tamam Tunç, geldim eve şimdi. Kapatıyorum. Bir tanışalım bakalım Zühre Hanım'la da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Eylül. Şirketin yeni tasarımcısıyım. Yakınlara taşındım da Cüneyt Bey bir şeye ihtiyacınız olursa annemler ilgilenir demişti.
Ah, hoş geldiniz kızım. Buyurun buyurun.
Tunç Bey affedin. Böyle olacağını bilir miydim?
Sus, cevap verme. Neydi belirsiz herifleri şirketin içine kadar sokarken düşünecektin onu. Pis işlere bulaşmışsın belli.
Bilir miydim böyle olacağını? Affet beyim ne olur.
Bu seferlik Feride Hanım'ın hatırı için göz yumuyorum. Ama bir daha olursa affetmem. Git kime ne kadar borcun varsa öde de bitsin bu mevzu. Yoksa defolur gidersin.
Allah senden razı olsun beyim. Hemen halledeceğim. Bir daha da pis işlere bulaşırsam namerdim.
Böyle de habersiz geldim, kusura bakmayın.
Ah, ne kusuru kızım. Tanışmış olduk biz de, iyi ettin.
Tabii canım, çekinmeyin. Her zaman gelin.
Çok teşekkür ederim. İzmir'de yaşıyordum, yeni taşındım Ankara'ya. Halıları yıkatmam gerekiyor da acaba bildiğiniz güvenilir bir yer var mı diye soracaktım.
Aa, tabii tabii hemen yardımcı olalım. Nazire! Nazire! Telefon defterimle gözlüğümü getirir misin?
Sen bak Nazire abla, ben hallederim kahveleri.
Kuzum Allah razı olsun.
Çok temiz yıkarlar. E, ne zaman düşünüyorsunuz?
En kısa zamanda olursa çok iyi olur benim için.
Getirin Nazire'ciğim.
Zühre Hanım buydu değil mi? Buyurun.
Canım teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum.
Buyurun.
Teşekkürler.
Halıcının numarası burada. Nazire size yazıp verir çıkmadan.
Sağ olun. Ah, bir de yardımcı lazım tabii.
Tamam, söyleriz Nazire'ye, soruşturur.
Çok iyi olur. Şöyle güvenilir genç biri olsa bana da arkadaş olur hem. Şu giden kız gibi mesela.
Ha yok, siz yanlış anladınız. Feride burada çalışan biri değil.
O bizim uzaktan bir akrabamız olur kızım.
Ben çok özür dilerim. Affedersiniz, ben kahveleri getirince yardımcı zannettim. Uf, çok utandım şimdi. Duymamıştır inşallah.
Önemli değil, kabahat bizde. Tanıştırmadık tabii.